Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın yepyeni bir paylaşımını, yepyeni bir görüntüsünü sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi muhteşem görüntüsüyle yine göz kamaştırmaya devam eden güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden hazırladığım en muhteşem paylaşımları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.